Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Çağla yeşili yazmam ve ipimle karşınızdayım. Yanlış gösterdim. Ee, hemen malzemelerimi söyleyerek videoya başlamak istiyorum. Öncelikle yazmam Cenk marka, rengi çağla yeşili, kodu da yüz doksan sekiz. Yine Altın Başak'taki yüz doksan sekiz numara ipi alıp da yazmanızda birebir uydurabilirsiniz. İncilerim küçük boy plastik inci. Küçük boy plastik inci oyalarda kullanılanlardan diyerek tuhafiyeden alıyorum. İpe dizili şekilde. Dizili olduğu iple oya ipimin ucunu birleştirip aktarma işlemini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. yirmi bir numarada tığ kullanacağım. Ee, ayrıca kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videonuzda alt yazı varsa e, şurada C C yazan bir yer olacak. Oraya tıklayarak alt yazıyı kapatabilirsiniz. Görüntü kalitesinde bir bulanıklık varsa da yine sağ üst köşede ayar bölümünden ayar işareti var. Oradan e, kaliteye tıklayıp gelişmişe tıklayıp videoyu bin seksene getirebilirsiniz. Sizler için yapabileceğim en yakın çekimi ve detaylı anlatımı yapıyorum. Görüntü kalitesini de en yüksekte tutmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Çok güzel ve kolay bir model göstereceğim. Şöyle tığ battımdan girdim. Sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve bir tane incimi alıyorum. İncimi kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Bakın şu incimin üstündeki ipten giriyorum. Önce bir, iki, iki tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Tekrardan girdim. Önce bir, iki, iki tığımdan çıkardım. üç tane trabzanım oldu. bir, iki, üç zincir çekip aynı yerden girerek kapattım. Bir tane yaprak yapmış olduk. Tekrardan üç zincir çektim. Bir defa doladım.
Üçlü trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Üçlü trabzanımı yaptım. Toplamda üç tane trabzanım oldu. Dördüncüde üç zincir çekiyorum ve yuvama girip kapatıyorum. Şimdi dördüncü yaprak, üçüncü yaprakta üç zincir çektim. Bir defa doladım. Bakın şimdi ikinci trabzanı yaptım. Doladım. Üçüncü trabzanı yaptım. Şimdi dördüncüde normalde üç zincir çekip kapatıyorduk. Fakat dördüncüde de üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın böyle. Şimdi sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir tane incimi gönderiyorum. İncimi kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. İkinci trabzanımı yapıyorum bakın. Bir defa doladım. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekerek dördüncü trabzanımı da tamamlamış oluyorum. Tekrardan üç zincir çektim. Bir defa doladım. Bakın ikinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncü de üç zincir çekip kapatıyorum. İki tane yaprağımı tamamladım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncüyü de trabzan olarak yapıyoruz. Bakın böyle. Sonra da bir, iki, üçüncüye batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrardan boncuğumu göndererek devam ediyorum. Oyamızın anlatımı bu kadardı arkadaşlar. Ben şimdi biraz devam edip ütüleyip size göstermek istiyorum. Oyamızın biraz daha ilerletilmiş de bu şekilde oluyor. Tek renk yazmalara yakışan oyalardan bir tanesi. Gerçekten çok kolay, ee, çok da pratik. Bir dizi inci bir yazmaya bence yeter diye düşünüyorum. Yetmezse de yani diyebilecek bir şeyim yok.
Ee, çok kolay, tek sırada ilerleyen bir model. Çok da küçük. Bakın bir çiçek benim baş parmağımdan bile küçük. Benim parmaklarım da küçük bu arada. Ee, mini mini bir model. Böyle sıkı bir model, güzel bir model. Tek dikkat edilmesi gereken şey, ütülerken üzerine bir bez koyun, öyle ütüleyin arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bu plastik inciler ütüye dayanıklı değil. Üstündeki kabukları soyulabilir. Bunun yerine taş boncuk da kullanabilirsiniz ya da e, e, yani taş, bu boylarda taş kum boncuklar da var. Yani şu an tam tarif edemedim ama tuhafiyeye gittiğinizde ütüde yanmayacak boncuk istiyorum dediğinizde mutlaka size yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni, birer yorum mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.